Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma <laughs> yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. AgroTech hakkında konuşacağız. Limak, Doğu Anadolu Çimento, Gündoğdu Gıda ve Marbl hakkında konuşacağız. Ama öncelikle aramızda bir Borsa İstanbul dedikodusu yapalım. Borsa İstanbul yetmiş yedi buçuk puanlık bir geri çekilme yaptı. dokuz bin otuz bir puanla kapanış yaptık arkadaşlar. Yukarıda dokuz bin dört yüz hedef noktamız, aşağıda sekiz bin yedi yüz kırk beş destek noktamız olarak görülüyor ve hemen arasında, ikisinin tam arasında yatay bir pozisyon alma e, çabası var gibi Borsa İstanbul'da daha öncesinden konuşmuştuk. Borsa İstanbul'dan bir milyon yatırımcıyı kaçırdılar. Acaba bir milyon daha kaçırma mücadelesi mi veriyorlar? Yani yukarıdan malı verdiler küçük yatırımcıya, aşağıdan ucuza ellerinden geri alma çabası var gibi görülüyor arkadaşlar. Şimdi şöyle grafimizi biraz küçültüp e, bakmak istiyorum. Şurada arkadaşlar, çok da küçültmeyelim, cücük kadar oldu. Şu yukarıdaki tepe noktasında, yani zirve noktamız olan on bir bin iki yüz elliden aşağı doğru biz bir sıyırdıklarında arkadaşlar yaklaşık olarak bir buçuk aydır burada yatay bir pozisyon vardı ve bu pozisyonu koruma çabası mücadelesi veriyorduk ki bu arada birçok küçük yatırımcı kağıdını verip bıkıp usanıp verdi yani ucuzdan. Ve şimdi arkadaşlar benzer bir hareket, yani yukarıdaki on bir bin iki yüz elliden aşağı döktükleri gibi benzer bir hareket yaşadık ve arkadaşlar burada yine yatay bir pozisyon alma ihtimali var. Daha önceki videolarda konuşmuştuk. Bu ayın ortalarından sonra belki yukarı doğru bir miktar tepki bulabiliriz demiştik arkadaşlar. Burada yine e, bir miktar sabır bükücülük yapacak gibi görülüyor borsa. E, grafiğe baktığımızda arkadaşlar. Yani burada dokuz bin dört yüz beş ile sekiz bin yedi yüz kırk beş arasında bir yatay hareketlilik alma ihtimali olabilir. Bir sonraki ay Kasım'ın birinde Kredi Derecelendirme Kuruluşu S and P'den not artışı gelip hemen akabinde altısında F E D'den faiz indirimi gelir ise belki Türkiye'den de küçük bir faiz indirimi ile birlikte Borsa İstanbul yukarı doğru hareket tepki bulabilir arkadaşlar. Daha önceki videoda şöyle söylemiştim. Ee, evet, Borsa İstanbul bu kadar aşağıda ama yabancı yatırımcılardan da küçük küçük girişler var olduğu söyleniyor arkadaşlar demiştim. Yani ufaktan yabancı yatırımcıya iskonto tanınıyor gibi e, ve burada da küçük yatırımcı araya veriliyor sanki arkadaşlar. Her zaman söylüyorum, bu aralar birazcık uzun yatırımcı gibi e, davranmakta sabırlı olup sadece beklemek e, gerekiyor belki de. O yüzden e, sabırlı olmakta fayda olduğunu düşünüyorum canlarım ciğerlerim. Yukarıdaki hedef noktamız dokuz bin dört yüz olacak. Yine bugün gün içerisinde yukarı doğru sevindirici bir e, hamle yapsa da tekrar e, günün sonuna doğru aşağı doğru çektiler. Dediğim gibi iki arada bir derede dokuz bin dört yüz ile sekiz bin yedi yüz kırk beş arasında yatay bir hareket pozisyon alacak gibi görülüyor.
Agrotech'le başlayalım. yüzde sıfır nokta doksan dört oranında bir yükseliş performansı gösterdi. on iki lira doksan iki kuruşla kapanış yaptı Agrotech arkadaşlar. Şöyle baktığımızda e, sabahleyin bu da iyi açtı. Gün sonuna doğru tekrar yeniden aşağı doğru çektiler bir miktar. Her şeye rağmen pozitif, yani bir tık pozitif kapatmayı başardı arkadaşlar. Burada da bu da yatay bir hareketlilik e, gösterecek gibi görünüyor arkadaşlar. on üç elli beş yukarıda hedef noktamız. Dediğim gibi ben bunları yukarıdan satıp aşağıdan yeniden toplamıştım arkadaşlar. Şu anda sadece e, izliyorum o kadar yani. Çünkü güzel yerlerden verip aşağıdan ucuza yeniden daha fazla lot almayı, lotumu yavrulatmayı başardım yani. Artık hedef noktası olarak on üç elli beşi gözetliyoruz. Burada yatay bir pozisyon alabilir canlarım. E, sabırlı olup beklemekten başka çaremiz yok açıkçası. Dediğim gibi yukarıda on üç elli beşi gözetleyeceğiz. Yarın yukarı doğru yeniden hamle yapma mücadelesi vereceğiz. Agrotech'i benim demirbaş hisselerimden biri. Daha önce söylemiştim arkadaşlar. Elektrikli araç, otomobil, araç değil, elektrikli otomobilini piyasaya çıkarana kadar elimde e, tutmayı düşünüyorum. Otomotiv sektöründe boy gösterebilir ise, bunu becerebilir ise arkadaşlar e, çok iyi yerlere gelebileceğini düşündüğüm kağıtlardan biri. O yüzden elimde tutmaya devam ediyorum. on üç elli beş e, hedef noktası olarak gözetliyorum. Burada zaten yukarıdan verip aşağıdan aldım ya. Daha aşağılara da sarkma yapar ise eğer yine kademeli ufak ufak alımlar yapmayı planlıyorum canlarım. Hemen diğer kağıdımız Limak Doğu Anadolu Çimento yüzde bir nokta otuz oranında bir geri çekilme yaptı. yirmi bir lira otuz dört kuruşla kapanış yaptı arkadaşlar. Limak Doğu Anadolu Çimento da yukarı doğru güzel bir e, ivme yakalayıp tekrar yeniden aşağı doğru e, sarkıttılar, döktüler diyebiliriz. Kağıtlarımız yani sabah güzeldi. Çoğunluk yeşildi arkadaşlar. Bayağı bir ümitlenmiştim ama tekrar yeniden akşam üzeri e, aşağı doğru döktüler. Limak Doğu Anadolu Çimento'da yine yirmi bir elli ikiyi gözetleyeceğiz arkadaşlar. Buraya çıkma mücadelesi vereceğiz. Yukarıdan aşağı gelen e, hani biraz moral olsun diye söylüyorum. E, yukarıdan aşağı gelen şu kanalı görüyorsunuz arkadaşlar. Düşen bir kanalımız vardı. O kanalı dışarı atmayı başarmıştık. Tekrar yeniden kanalın içine indi. Şu an kanalın bir üfürük üstünde duruyoruz. Bu e, düşenin dışında kalma çabası göstereceğiz ve yirmi bir elli ikinin üzerine çıkma mücadelesi vereceğiz. Bu yirmi iki ellinin üzerine çıkmak bizim için önemli olacaktır. Küçücük bir e, şey hareketi çekebilir mi? Bu da bizim için bir umut olabilir arkadaşlar. Tobo hareketi yapabilir mi diye bir umut e, söyleyeyim. Şurada bir omuz var arkadaşlar. Şöyle. Burada bir baş hareketi gelmiş. Şurada da tekrar yeniden bir omuz hareketi gelir ise belki yukarı doğru güçlü bir tepki gösterme ihtimali doğabilir canlarım. O yüzden e, bakalım, yani aşağı doğru gelse dahi bir miktar sarkma yapsa dahi buradan yukarı doğru hareket alabilirse orada ufak çaplı bir toba hareketi gözlemleyebiliriz. Yarınki hedef noktamız yirmi bir elli ikinin yeniden üzerine çıkma mücadelesi olacak. Limak Doğu Anadolu Çimento'da piyasalarda biliyorsunuz bir E, enflasyonist ortamda bir kriz ortamı olduğu üzere arkadaşlar inşaat sektörlerinde biraz durgunluk var. E, Limak Doğu Anadolu Çimento da benim demirbaş hisselerimden biri. Bilançosu falan güzel geldi. Çimento fiyatlarına yüzde kırk beş oranındaki gelen zamlılıkla birlikte e, karlılığını da arttıracaktır. İlerleyen dönemlerde sadece Türkiye'den de biraz e, faiz indirimi gelmesi gerekiyor ki şirketler birazcık rahat nefes alabilsin arkadaşlar. O güne kadar sabırla beklemekte fayda olduğunu düşünüyorum ben. E, yani buradan ucuza kağıt kaptırmamak gerekiyor. Benim düşüncem bu arkadaşlar. yirmi bir elli iki yarın yine hedef noktamız olacak Limak Doğu Anadolu Çimento'da. Diğer kağıdımız Gündoğdu Gıda yüzde iki nokta kırk beş oranında bir geri çekilme yaptı. kırk dokuz lira otuz altı kuruşla kapanış yaptı arkadaşlar. Şöyle baktığımızda hedefimiz elli doksan üstüne çıkmaktı. elli doksan üstünde maalesef tutunamadık arkadaşlar. Tekrar yeniden aşağı doğru bir sarkma yaptı. Yani elli altı otuz ile elli doksan arasındaki yatay bantta e, kalma mücadelesi veriyorduk. Yine aşağı doğru sarkma yaptık arkadaşlar. Şuradaki destek noktası daha önce aşağı inip de destek bulduğu noktadan arkadaşlar yine destek bulmayı başarmış şurada. Şurada gelip bir destek bulup yukarı doğru tepki bulmuştu. Yine oradan destek bulup bir üfürük yukarı doğru hareket almış. Yarın yine elli lira doksan kuruşu test etme çabasına gireceğiz. Hedef noktamız uzun zamandır elli doksan <laughs> Gündoğdu Gıda'da. Kriz ortamlarından en iyi faydalanan şirket sektör arkadaşlar gıda sektörü olduğu üzere on yedi lotum vardı. Zaten az bir şey, onu da elimde tutuyorum, satmıyorum. Satmaya da pek niyetim yok arkadaşlar. İflas etsen olur, batsan olur, hepsi en son topu on yedi lot yani. Ee, sabırlı olup burada bekleyeceğiz. Şimdi Gündoğdu Gıda'nın diğer sektörlerden biraz daha e, farkı var. Yani diğer yeni gelen halka arzlardan farkı arkadaşlar. Gelen son dört tane halka arz, halka arz fiyatının altına döküldüler. Karanlık dip kuyularda geziniyorlar. Gündoğdu Gıda halka arz fiyatının oraya inmedi. Yukarıda tutunma, direnme çabası gösteriyor. Bu da şirketin aslında diğer şirketlere nazaran biraz daha rağbet gördüğünü gösteriyor bize. E, gıda sektörü olmasından dolayı da ben elimde tutmayı düşünüyorum açıkçası. Hedef olarak elli doksanı yine yarın gözeteceğiz canlarım ciğerlerim. Ve son kağıdımız Marbl. yüzde sıfır nokta otuz üç oranında bir geri çekilme yaptı. on bir doksan altı ile kapanış yaptı arkadaşlar. Marbel'de hedef noktamız on iki otuz idi. on iki otuzun oraya doğru yükseldik. Oraya doğru iki üç kez iğne uzatıp tekrar yeniden aşağı doğru sarktım. Maalesef yine aynı arkadaşlar. Hedef noktamız on iki otuz olacak. Ee, yine buranın üzerine çıkma mücadelesi vereceğiz yarın canlarım ciğerlerim. Marbel'in bilançosu falan da çok iyi gelmesine rağmen arkadaşlar görüyorsunuz hiçbir yere gitmiyor. Kağıt yüzde doksan dokuz artış göstermişti. Bilanço karlılığında geçen senenin altı aylık dönemine göre arkadaşlar yüzde yüz arttırmıştı karlılığını. Toplam varlıklarını da arttırmıştı. Aynı zamanda öz kaynaklarını da arttırmayı başaran şirketlerden biri. Yurt dışında e, faaliyet gösteriyor. Genellikle kazancının yüzde seksen beşi döviz bazlı olan şirketlerden bir tanesi.
Bilançosu da çok iyi gelmişti ama maalesef arkadaşlar görüldüğü üzere Borsa İstanbul'daki baskıyı bilançosu gelen iyi gelen şirketler bile yaşıyor bu baskıyı yani. O yüzden e, biraz sabırlı olmakta fayda var. Herkes e, lotuna sahip çıkmalı bence diye düşünüyorum ki bu benim kendi kişisel fikrim, hiç kimse için yatırım tavsiyesi değildir canlarım. Yine Marvel'de arkadaşlar on iki otuzu gözetleyeceğiz. Ee, oraya doğru bir kez daha hamle yapma çabasına gireceğiz. Eğer on on bir arası buralara sarkma yaparsa kesinlikle ben Marvel'de yine ekleme yapmayı düşünebilirim canlarım. Ama hedef noktamız on iki otuz. Yarın on iki otuza bir kez daha hamle yapma mücadelesi vereceğiz Marvel'de canlarım, ciğerlerim. Anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel fikir ve görüşlerimden ibarettir. Herkes kendi parasından, kendi hissesinden, kendi aldığı sattığından sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi, uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah, aman para göz, yandım para göz.